Selamlar. Bugün rakip analizi yapmayacağım. Sadece veri merkezinden, antrenmandan, takım kimyasından, böyle genel doğrulardan bahsedeceğim. Ufak ipuçları vermeye çalışacağım. Kısa bir video olmasını umut ediyorum. Diğer videodaki yorumlarda benzer sorular vardı. Özellikle veri merkezini nasıl aktif edebiliriz, senin grafiklerini göremiyoruz gibisinden. Onları nasıl yaptığımı göstereyim ve toplu bir cevap olsun ve kalıcı olsun. Diğer insanlar da faydalansın istedim. Hep birlikte başlayalım. İlk önce kulüp çalışanlarında performans analizi sorumlusu ve gözlemci olduğundan emin olun. Tabii ki onlar olmadan veri merkezi aktif olarak çalışmaz. Onları transfer ettikten sonra gözlemci bölümünden, maç takım analizinden sonraki rakip bölümü var. Burada gözlemci seçin, analizci seçin ve onaylaya basın. Bunu yaptıktan sonra artık bir sonraki maç gözlemciniz ve analiziniz sonraki rakibi incelemeye başlayacak. Burada da gözlemci görevlendirmelerinde görebilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken şey sonraki rakibi inceleyen gözlemcinize ekstra görevler vermemek. Oyuncuları gözlemlettirmeyin ekstra olarak transfer için. Çünkü iki görevi aynı anda yapmakta zorluk çekiyor ve raporların kalitesi düşüyor. Sonraki rakibin oyuncularının bütün özellikleri çıkmıyor. Tabii analiz ederken bu size kötü sonuçlar doğurabilir tabii ki. Bu benim tercihim. Ekstra olarak veri merkezindeki grafiklerin nasıl gösterildiğini, nasıl aktif edildiğini göstereyim. Düzenle bölümü var. Takım bölümüne tıkladıktan sonra burada bütün görselleri kapatıp açabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben hepsini kapatınca hepsi gidiyor. Düzenlemeyi bitir dedikten sonra sonraki rakibe geldiğinizde gördüğünüz gibi sadece rakiple ilgili önemli bulguları göstermeye başlıyor. Bu tamamen tercih meselesi. Ben hepsini açıyorum ve bütün hepsini incelemeyi tercih ediyorum. İlgimi çekenleri sizinle paylaşıyorum. Burada istediğiniz varyasyonu kullanabilirsiniz. Tekrardan açtıktan sonra genel sonraki rakibin performansına tıkladığınızda da hepsini göreceksinizdir. Bu işte böyle. Biraz antrenmandan bahsedeyim. Antrenmanın dinlenme bölümünde sakatlıkları bence en aza indirmek için bu varyasyonu kullanıyorum ben. Maç kondisyonu en yüksek oyuncuları 2 kat yoğunluk, hafif yorgun olanları normal ve diğerleri yarı yoğunluk olarak ayarlanıyor sezon boyunca. Doğal olarak yedekte bekleyen veya maç boyunca forma şansı bulamayan oyuncular hep antrenmanda 2 kat yoğun çalışmış oluyorlar. Bunu tercih ediyorum açıkçası. Tabii ki yine tek bir doğru yok. Bir de antrenmandan bahsedelim. Antrenman takvimini nasıl ayarlıyorum? Yine spesifik olarak bir kuralım yok. Sadece Bildiğiniz üzere Kastamonuspor'u yenmiştik. Bu hafta İskenderunspor'la oynayacağız. Yaptığım belirli şeyler var. Mesela tavsiye olarak organize kontratağı tavsiye etmiş bana yardımcı antrenörüm. Bunun sebebi şu. Son maçta ne yaptık? Kısa pasla oynadık. Biraz yüksek tempoyla oynadık ve derinde bekledik. Bu organize kontratağın aslında kural seti. O yüzden hoca diyor ki hocam sen artık organize kontratak oynuyorsun. Gel ona çalışalım. Ben bunu tabii ki kabul etmiyorum. Bizim spesifik olarak benimsediğimiz oyun tarzı topa sahip ol ya da gegenpress tarzı karışım bir oyun. Ne olursa olsun burada neyi tavsiye ederse etsin ben topa sahip ol ya da gegenpress'i haftalık aralarla seçmeyi tercih ediyorum. Ya da antreman sisteminde taktiksel var. Takım için kimyayı arttırmak için bunu tercih ediyorum arada. Mesela şimdi hemen hazırlayalım. Topa sahip ol yaptım. Ekstra olarak maç hazırlığı, maçtan bir sonraki güne maç analizini koyuyorum. Neden? Takım uyumunu arttıran en önemli etkenlerden biri. Takım uyumu çok önemli. Sonra ekstra olarak iki şey daha var. Takım uyumunu arttıran sosyal yardımlaşma ve takım kaynaşması. Her hafta istisnasız yaptığım kural bütünü bu. Siz neyi seçerseniz seçin. Sosyal yardımı, takım kaynaşmasını ve maçtan bir gün sonra maç analizini koymayı unutmayın. Antrenmanda bu şekilde aslında. Her hafta aynı kuralı uygulamaya dikkat ediyorum. Biraz da takım kimyasından bahsedeyim. Şimdi gördüğünüz gibi biz artık üçlü oynamaya başladık. Normalde ilk 3 hafta 4 hafta dörtlü çıkıyorduk. Sanki bu taktik bizim ana taktiğimiz olduğu gibi bir şey. O yüzden ben 3 varyasyona da aynı dizilişi entegre ettim şimdi. Ve <clears throat> bu dizilişin bütün varyasyonlarını taktiğe gömmeye çalışın ki bütün hepsinde uzman olabilsinler. Ne demek bu? Atıyorum ilk taktikte kısa pas çalışsınlar, biraz yüksek tempo çalışsınlar. İşte geride kurun, geride kursun pres hattını, pres şiddeti düşük olsun, buna çalışsınlar. İkinci varyasyonda da biraz geniş yayılsınlar. Tempo bu sefer biraz düşük olsun. Olabildiğince bütün varyasyonları yaymaya çalışın. Burada zaten çok belirli şeyler yatkınlığı değiştiriyor. Savunma hattını nerede kurduğunuz değiştirmez. Sadece orta bölgede pres şiddetiniz değiştirir.
Mesela rakip savunmanın üstüne git ya da bu hiçbir şekilde yatkınlığı değiştirmez. Sadece tempo değiştirir gördüğünüz gibi. Ya da pas şeklinizi değiştirir. Defanstan kısa pasla çık. Umurunda değildir yatkınlığı. Bunların bir önemi yok. Buradan anlayabilirsiniz. Hücum genişliği değiştirir. Olabildiğince bütün varyasyonları taktiğe yaymaya çalışın. İşte atıyorum ikincisinde biraz geniş oynamışız. İlkinde biraz dar oynamışız. Üçüncüsünde de dengeli yapmışım. Bütün varyasyonlar var hazır. Ve hepsine çalışacaklar. Olabildiğince bunu maksimum seviyeye getirmeye çalışın. Bir de şey önemli. Oyuncuların profilleri önemli. Mesela ben Murat'a normalde antrenmanda yardımcı forvet çalıştırıyorum ama biz geçen hafta onu pivot santrafor oynattık. Burada bir karar vermemiz lazım artık. Murat'ı biz pivot santrafor olarak sonraki haftalarda değerlendirecek miyiz yoksa geçen haftaki maça özgü bir karar mıydı bu? Bilmiyorum açıkçası. Bu durumlarda seçim yapmalısınız. İşte yardımcı forvet aldığınızda bakın yatkınlık nasıl arttı hemen. İşte Murat Yılmaz'ın mevki rol görevi full. Sadece pres şiddeti uyumsuz çünkü normalde ilk sezon boyunca hep yüksek şiddete çalışmıştık. Buralarda tabii ki hep tercih meselesi olacak. Mesela Rıdvan'ı hep sigorta bek oynatıyorduk ama son 2 haftadır kanat bekte. Artık bunu Rıdvan'ı kanat bek yapmalı mıyız, yapmamalı mıyız? Gelecek haftaki planlarımıza göre karar vermemiz gerekecek. Ama size aşılamak istediğim şey yatkınlığı olabildiğince hızlıca arttırmaya çalışın ve oyuncuların birbirleriyle iyi anlaştığından emin olun. Yeşil bağlantıları görmeye çalışın. O yüzden antrenmanlarda söylediğim şeyleri yapmaya çalışın ve buradan da takım uyumunu arttıran şeyler bunlar tabii ki. Antrenmanda siz ne kadar çok taktiksel yatkınlık çalıştırırsanız burası da zaman geçtikçe artacaktır ve bu sizin performansınıza etki edecektir. Sanırım bu kadar. Her şeyden bahsettim, planladığım kısa bir video oldu ki hedeflediğim de buydu zaten. Şimdilik sevgiler.